Bunun kas duvarı zayıf olduğu için tam kasılmıyor. Bu sefer hasta sondayla
Pardon, beşinde yaptım, altısında ameliyat oldum.
altında.
E bugün yirmi dördü olduğuna göre on sekiz gün falan hocam.
İyi. Bu arada patoloji gelmiş olur zaten. Ne
Evet, o
Harikasınız. Tamam, benim
yapacağımıza karar vereceğiz.
sonuçları da sizden bekliyoruz hocam.
işim bitiyor yani. Tamam abi. Hadi.
İdrar yolları böbrek, üreter ve mesane oluşmaktadır. Tabii bir de üretre dediğimiz idrarın atılım yolu vardır. E, mesane e, vücutta idrar depolama yeridir. Her organın olduğu gibi mesanenin de kanseri vardır. E, yüzde otuz oranında bu kanserler ileri evrede saptanmaktadır maalesef. İleri evrede saptanan mesane kanserlerinde tedavisinde böyle kapalı ameliyatla ya da tur dediğimiz sistemle hastalığı kontrol etmek pek mümkün değildir. E, ameliyatta idrar kesesinin ve prostatın alınması lazım erkeklerde. Kadınlarda da yine idrar kesesi, vajen ve rahimin alınması gerekiyor. Büyük bir ameliyat. E, tabii artık idrarın depolanacağı bir organ yok. İdrar kesesi alındı. İdrar akışının devamını sağlamak için iki tane yöntem uygulanıyordu şimdiye kadar. Bunlardan bir tanesi e, ince bağırsaktan yirmi santimlik bir kısım serbestleyip e, bir ucunu böbreklerden gelen kanallara bağlayıp bir ucunu da dışarıya cilde ağızlaştırıyorduk. E, hasta ömür boyu torba taşımak zorunda. Bu tabii kişinin yaşam konforunu, e, sosyal adaptasyonu ciddi oranda etkiliyordu. E, ikinci bir yöntem olarak da yine ince bağırsak kullanılarak e, yine yapay bir mesane oluşturulmakta. Bu da idrar yoluna bağlanmakta. Dışarıdan torba taşımasına gerek olmuyor hastanın. Ancak burada kullanılan ince bağırsak segmenti e, kas yapısı naif olduğu için ve e, kasılmaya uygun olmadığı için bu hastalar e, belki yandan torba taşımıyor ama bu sefer de aşağıdan sürekli sondayla boşaltmak zorunda kalıyordu. Bu da yine kişinin yaşam konforunu bozuyordu. Biz aslında iki bin sekizden beri bu tip ameliyatları yoğun bir şekilde yapıyorduk. Fakat hastalarda bu tip problemlerle karşılaşınca e, bir çözüm arayışına gittik. E, ve artık ince bağırsak yerine kalın bağırsaktan mesane yapmayı e, uygun gördük. E, bu ameliyat tekniği dünyada birkaç merkezde yapılıyor. Ülkemizde de sadece bizde denendi. E, şimdiye kadar otuza yakın ameliyat yaptık kalın bağırsak kullanarak. Ve bu otuz hastada gördüğümüz kadarıyla hastalar tamamen idrarını boşaltmakta, kendi mesanesi gibi idrar kaçırma sorunu hiç olmamakta, sondayla boşaltma durumunda kalmamakta, vücudun yan tarafında da torba taşımak durumunda değil. Başarı oranı şu anda yüzde yüz. Yani iki yıllık bir takip sürecimiz var. otuz hastaya ulaştık şimdiye kadar. Bu iki yıllık süre zarfında hastalarımızdan genel feedback'imiz şöyle: hocam ben şu anda ameliyattan önceki durumdan daha iyi durumdayım.
İdrarımı istediğim gibi yapabiliyorum, işimde, gücümdeyim. Çoğu zaten çalışan insanlar, çiftçi ya da sanayide çalışan insanlar. Bu insanların böyle torbaya mahkum olduğunu düşünmek biraz bu anlamda sıkıntılı. Yani iş anlamında sıkıntılı, aile hayatında sıkıntılı. Çünkü bu torbalar, yandan taşınan torbalar özellikle yazın vücuttan bantlar ayrılabiliyor, terleyebiliyor. Denize girmeleri sıkıntılı. Bir ortama gittiklerinde yanında torbayla gezmeleri gerekiyor. E, torba patlayabilir, kaçırabilir, misafirliğe gittiğinde akıntı yapabilir, koku yapabilir. Bu anlamda ciddi sıkıntı yaşıyorlardı. Bunları hastalar bize dile getirdi. E, dolayısıyla bu bence bu tip hastalar için e, bizim elde ettiğimiz sonuçları doğrultusunda ciddi bir çözüm olacak. Artık bu hastalar da normal bireyler gibi idrarı sıkıştığında tuvalete gidip rahat rahat yapabilecek. Ne sonda taşımak zorunda kalacak ne de yandan torba taşımak zorunda kalacak. Ee, biz bu derlememizi, bu çalışmamızı dünya literatürüne kazandırmak için e, Kanser Araştırmaları Dergisi'ne gönderdik. E, yazı hemen kabul edildi e, ve hatta iki bin yirmi üçteki kongrede bizim bu çalışmamızı sunmak üzere bizi e, kongreye davet ettiler. İnşallah e, bu durumda olan, yani ileri evreli mesane kanserli hastalarda bu bir çözüm olur, bir umut olur. Ve bu hastalar artık e, ne yan tarafında sonda taşıyarak ne de aşağı idrar yolundan sondayla boşaltmak suretiyle hayat kalitelerini bozmadan yaşamına devam edecekler.
Cabir Hoca'ya geldim. İyi ki de gelmişim. Muayene etti beni. Hastaydım. Kanamam vardı üç, üç buçuk aydır. Ee, tam zamanında gelmişim diyebilirim. Yoksa iş işten geçecekti tahminime göre. Ee, Cabir Hocam bana birinci yöntemi anlattığında e, çok üzülmüştüm. Çünkü o yanında torba taşıma gerçekten büyük sıkıntı. Ama ikinci yöntemde rahatladım. Tabii ki tercihimiz ondan yana oldu. Cabir Hoca'nın tavsiyesi üzerine. Ee, beni yeniden hayata döndürdü diyebilirim. Ona ne kadar teşekkür etsem azdır. Şu anda kendimi çok iyi hissediyorum. İnşallah yakında taburcu olacağım.